Yağmur.
Hoş geldin.
Çaldım çaldım açmayınca dolandım geldim. Elim ayağım kesildi be. Sen iyi misin?
Hı hı. İyiyim.
Yağmur. Şeyden beri konuşamadık tam. Aslan abimden alıyorum haberleri de. Senin aklına hiç mi kimse gelmiyor bunu yapacak? Borcun neyin var mıydı eskiden? Bir torbacı olur, bir şey olur.
Yok.
Sevgilin falan, belalın bir şey. Yağmur sen bir baksana bana. Bak ben kafayı yiyeceğim, ben delireceğim. Sen ne arıyorsun? Ha?
Oralet.
Oralet mi?
Ben sana o gün oralet almıştım. Akşam gelirken getirecektim yanına, sen böyle kahkahalarla gülecektin. Ben de diyecektim ki bak bu hem portakallı. Ya sen şimdi bana burada bir sürü şey soruyorsun ya, ben o gece yaşayamadığımız her şeyi başa sarıp sarıp hayal ediyorum. Ama kaybettim. Şu bir haftada neler oldu? Benim düşündüğüm tek şey o kaybettiğim oralet. Sizin ise tek düşündüğünüz bana bunu kimin yaptığı.
Yağmur. Yağmur. Yağmur bak. Yağmur. Ya.
İstemiyorum.
Ekrem. Tamam ben hallederim merak etme.
Arteriovenöz malformasyon. Damar yumağı da deniyormuş. Ölümcül bir hastalık için ne kadar da kibar bir ismi var değil mi? Benim iki çocuğum var biliyor musun? Kaya ve Zeyno. Doktor daha cümlesini bitirmeden ben ilk onları düşündüm ben.
Heh. Leyla. Leyla müsait misin? Biraz konuşalım mı?
Olur. Olur tabii konuşalım. Aslında benim de seninle bir şey konuşmam lazım. Tolga, şimdi ben check-up yaptırmıştım ya. Sonra da testler falan istediler. Ben...
Leyla biraz param var mı?
Ne?
Borç olarak yani. Ya bu ara birazcık fazla açılmışım da. Şimdi şirketten de almak istemedim. Annemin kulağına gitmesin, tadımız kaçmasın diye. Ama borç olarak yani geri vereceğim. Leyla.
Olur bakarız.
Vallahi. Süpersin ya. Oh çok şükür. Harikasın. Tamam. Hastane diyordun ya. Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Yok yok. Ben hastaneye gidip gelmelerimde bir hemşireyle tanıştım. Babaannem yeni birisini istiyor ya, onu çağıralım diyecektim.
Çok iyi düşünmüş. Tamam. Bana bir şey diyor musun? Tamam.